Nakit dediğimiz şey somut bir şey. Rasyonel. Masanın üstüne koyuyorsunuz duruyor. Atıyorsunuz düşüyor. Söz dinliyor. Harcadıkça azalıyor mesela. Para dediğiniz şey daha soyut, kavramsal. Biraz daha metafiziğin konusu. Elle tutamıyorsunuz, gözle göremiyorsunuz parayı. O yüzden ben şey derim, hani her nakit paradır. Ancak her para, her nakit paradır ama her para nakit değildir. Şimdi bu farkı anladığınız zaman paraya bakışınız, yani üzerine düşündüğünüz zaman, şimdi iki cümle kurunca şey yapmıyor belki ama mesela Türkiye'deki şu anda otuz bir on iki itibariyle baktım, geçen yılın sonu itibariyle açıklandı rakamlar. Merkez Bankası'nın bastığı nakit dediğimiz, banknot dediğimiz toplam para miktarı on beş milyar dolara tekabül ediyor. dört yüz elli milyar T L civarı bir para var. Mesela on beş milyar dolarla tırnak içinde Topkapı Sarayı'nı satacağız. Herhalde on beş milyar dolardan daha fazla eder o bölge. Değil mi yani?
Bence paha biçilmez.
Paha biçilmez, o ayrı. Zaten soyut tarafın esprisi o, değerle kıymet farkı. Yani nakit kıymetli bir şeydir.
Hı hı.
Zaten kıymetli evrak hukukuna girer. Değerliye fiyat biçemez.
Tabii.
Canın gibi, itibarın gibi, yani değer biçemediğin şey. Şimdi biz işte para kazanıyoruz, işte para kazanmaya çalışıyoruz, para çok değerli, para çok kötü, para iyidir, para kötüdür dediğimiz her şeyde aslında nakiti kastediyoruz demek istiyorum. Para bambaşka bir şey. Yani Türkiye'deki Türkiye'deki toplam miktar paranın miktar, pardon, top, Türkiye'deki toplam nakiti size versem, bana verseler gidip Dolmabahçe Sarayı'nı satın alamıyorsunuz.
Ben ikisinin arasındaki farkı anlamadım.
Demek ki biz bunun için çalışmıyoruz. Demek ki para para dediğimiz bundan daha farklı bir şey. Onu söylemek istiyorum.
Hı.
Yani koskoca Amerika Birleşik Devletleri'nin bastığı para yaklaşık olarak şu anda nakit cash olarak bastığı para iki trilyon dolar. Ama sermaye piyasalarında alım satım hacmine bakıyorsun, işlem hacmine ya da e, emkep oranlarına bakıyorsun, beş yüz mil, trilyon doların üzerinde. Şimdi ekonomi ve parayla ilgili her şey, belki de hayatın daha kendisi abartırsak, her şey bir vaat sistemi üzerine kurulmuş hocam. Farkında mısınız bilmiyorum. Mesela beni bir programa davet ettiniz, bir vaatte bulundunuz. Örtük olarak hani open secret dediğimiz şey. İşte belli bir saatte geleceksin, işte şöyle yapacağız, böyle bir çekim yapacağız, gidecek, yayınlanacak.
Hı hı.
Sözleştik zaten, yazılaşmaya gerek yoktu.
Evet.
Ben de size bir söz verdim, bir vaatte bulundum. Evet, o programda geleceğim. Dilimin döndüğü kadar, aklımın yettiği kadar parayla ilgili, işte neyse ilgili entelektüel bir sohbet yapacağız, bir entertainment sonuç itibariyle diye. Bütün her şey böyle. Yani bu televizyon kurulurken de öyle, bu bina yapılırken de öyle. Herkes birbirine çek veriyor, senet veriyor. Ben size mal veya hizmet satın alıyorum. altı aylık, üç aylık, bir yıllık neyse bir çek veriyorum. Bir vaat var orada aslında. Ödeyip ödemeyeceğim belli değil. Bankaya para yatırıyorsunuz. Banka diyor ki size tırnak içinde bir ay sonra yüzde bir faiz vereceğim sana diyor. Bir vaatten öte.
Tabii siyaset de böyle.
Bu vaatler üzerine bütün sistem işliyor, dikkat edin. Zaten vaatlerden birinde kesilme olduğu zaman sistem çöküyor. Büyükse sistem çöküyor. Küçükse o bölgede bir rahatsızlık oluyor. Para tamamen, yani nakitle paranın en temel farkı bu.
Türkiye'nin geçen yılki cirosu, toplam üretimin fiyatları çarptığın zaman, üretim miktarını fiyatıyla çarptığın zaman bir trilyon dolar diyelim düz olarak. Piyasada o çarkları yağlayan nakit dediğimiz şey on beş milyar dolar. Yani ne kadar küçük bir şeyden bahsediyoruz.
Hmm.
Yani nakitle parayı ayırman lazım ki ekonomik döngüyle o senin peşinde koştuğun, ülkenin peşinde koştuğu o değer algısını e, fark edebilmen, fark edebilmeni sağlar. Aksi halde biz nakite para demeye devam ederiz. Bu çocukların parasıdır. Mesela nakit o yüzden geçimlik paradır. Yine Sabancılar aklıma geldi bu şey geçen program gibi. Rahmetliye televizyona çıktığı zaman işte tabii şey milyar dolarlık bir şey iş adamı. Cebinizde ne kadar para var derlerdi. Açardı, hatırlarsınız belki bir programda.
Tabii tabii hatırlıyorum.
Bir liram yok derdi falan. Şimdi bu parasız mı oluyor?
<laughs> Yanında bulunmuyor.
Gibi, gibi. Anlatabildim mi demek istediğimi? Veya bir iş adamı arkadaşınız var, alacağınız var. Diyor ki hiç param yok. Bakıyorsun, evet bankada kasasında hiç para yok. Abi bütün mahalle senin yani, tamam mı?
Hiç nakitim yok demek istiyor.
Hani bu, bu. Anlatabildim mi?
Hı, bu ne demek?
Bu e, gerçek değerin peşinde koşmazsın demek. Eğer nakiti para zannedersen.
Hı.
Bu seni hep katma değeri düşük işlere yönlendirir demek.
Anladım.